temsil ettiğini iddia eden cemaat adamlarına bakmayın. Hani mesela Bediüzzaman'ı nurcularla yargılamayın. Resulullah'ı Müslümanlarla yargılamayın. Çünkü böyle bir Resulullah olmazdı. Siz Resulullah'ın ciddiyetini görev başında ne yaptıklarına gidin bakın. Nasıl davranmış, ahlakı nasıldı? Mesela hani belki biraz acele ettim, kışta geldim misali olacak ama belki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i Allah'ın nasıl anlattığına bir gidin bakın. O Allah'ı size nasıl anlatırdı? Belki Allah Azze ve Celle'nin rahmetini, merhametini, şefkatini, kuvvet ve kudretini ve celaliyetini, izzet ve azametini nasıl anlatıyordu bir bakın. Belki Mekke'yi fethettiği gün arkasına Üsame bin Zeyd'i aldığı gündeki Rabbinin nimetleri karşısındaki huzuruna, hayasına, hicabına bir bakın. Belki vazifelerde insanlara atama yaptığı zamandaki liyakatteki ciddiyetine bir bakın. Belki Allah Azze ve Celle'nin bizi anlattığı Allah'a karşı kendi ciddiyetini görün. Belki oralara bir bakın. Belki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin size anlattığı Kul huvallahu ahad. Hafız abi bu dersi yapmıştı, ben oradan hatırlıyorum. Kul huvallahu ahad. Bak ne kadar basit geliyor bize. Allahu samet, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ahad. O Allah birdir.